Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle beraber Respect videolarını izleyeceğiz. Fazla uzatmayacağım. İlk videom daha önceden kanalım vardı. Ama tekrardan açtım. Diğer kanal gitti. Öyle diyeyim. Oo. Ya tekrar izleyelim. Dur abi. Tamam, tekrar izleyelim ne yapmışlar. Oy. Nasıl kaymış? Öf. En sondaki mükemmeldi ama bu arabada da. Uy. Güzelmiş arkadaşlar o video. Tamam, güzel. Uhuhu. Uy, adamlar ne yapıyor abi? Evet. Uy. Tın tın tın. Adam ne yaptı en sonunda ya? Öğrenci var. Ay, bunu izlemeyelim, bunu izlemeyelim. Az önceki iğrenç filmi geçin arkadaşlar. Tın tın. Bunu da geç abi. Bilgisayar. Ne yapmış?
Yeter be yeter. Ne oluyor lan burada? Abi bilgisayar çok donuyor ya.
Abi Respect değil bu. Dur abi, ben Respect'e gireyim. Short videosuna dönmesin şey. Nerede mesela? Respect. Bu. Tamam, bu olur. Kesin pek. <laughs> Adam ne yapıyor? Oy! Abi. <laughs> Abi bu adamlar mükemmel. Oradan zeka oyunda. Oy! Abi ne yapıyor bu adam ya? <laughs> Abi hepsi güzel ya. Hepsi imkansız bir şeyler başarıyor. Sesimi duymadıysanız şu ana kadar özür diliyorum. Kıstım şimdi. Abi ne yapıyor? Tamam. Kulağın üzerinden Pepsi'ye basıyor.
Adam ne yaptı az önce arkadaşlar? İmkansız resmen. Adam ne yapıyor la? Abi bu adamlar ne yapıyor böyle? Hop hop hop. Oh, oh. Oy. Öğretmen sanırım. Oy. Ne yapıyor abi bunlar? Ne yapıyor? Oy. Abi ne yapıyorlar? Tam. <laughs> Evet abi. Oy. Az önceki mükemmel. Bu da mükemmel. Ama bütün arabalar gitti la. Yazık oldu adamlara. Ohoho. Abi orada ayağında nasıl tuttu? Kim o ya? Neyse bunu geçelim. Bu ne abi? Uy güzel bak, güzeldi yine. Uy en sonunda böyleymiş. Güzel, bayağı iyi. Oraya da şey yapsa mükemmel olur bir de arkadaşlar. Abi içinden geçti. Abi o ne? Abi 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 abi. Abi ne oldu? Orada ne oldu? Yine aynısı oldu. Abi. <laughs> En son komikti ya. Ne yaptılar orada? Adam. <laughs> Ya abi bu yine short videosuna döndü. Dur başka bir Respect'e girelim. Respect, respect. Geç yana geç geç. Bunu izledik. Abi ne yapalım? Hangisi? Bunu izlememiştik sanırım. Bakın. Ohoho. Uy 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 uy. Motor çekecek şimdi. Ben bunu izledim. Hayır. Evet. Burada şimdi neyse siz görüyorsunuz. Mükemmel yani. Oraya kadar çıkamaz bir insan. Altı da boş, korkar ya. En azından. Ay. Ronaldo. Abi bunu Ronaldo için çok basit bir şey bu Ronaldo için. Abi bak böyle tutar adam bu. Şimdi bak iyi izleyin abi, geldi geldi. Oy. Bu videoyu izlemiş miydik bilmiyorum arkadaşlar. İzlediysek pardon. Diğerine geçelim. Respect. Evet. Ya biraz önce anlamadım. Uy. Bu ne yapıyor? Bir de rovaşata gibi. Adam ne yaptı? Motor geliyor. Evet. Gel, gel. <laughs> Ne oluyor? Abi ne oluyor?
Evet, evet. <laughs> Adam ne yapıyor abi? İmkansız, imkansız. Blok var. Sen blok var diyorum. Ya sanki duvar var. Duvar olunca bile geçilmez. Ne yapıyor bu? Abi ne yapıyorlar? Respect. Diğer respect'imize geçtik. Bana bunu veriyor. Ne oldu şimdi? Ay boş ver ya. Saçma sapan. Bunu izlemiştik ama sanki. Bu ilkin atlıyordu değil mi? Şuradan. İzlememişiz bunu. Evet. Ön üstüne. Evet. Abi ne oldu? O adam gitti biliyor musun? Okyanusu adam gitti, şu an yok. Uy, Ronaldo. West you. Evet. Abi kaç saniye durdu orada? Adam <laughs> nereye uçtu la? Adam uçuyor abi, rovaşa da çeker oradan. <laughs> Adam kırıldı adamın kemikleri kırıldı. Oo adam o o o o o o of öf öf. Abi bu respectler ne biçim respectler? Her biri imkansız başarıyor. Cristiano Ronaldo. Bak bunu izleyelim ama yine de. Evet böyle bir şeyler taraftar. He tamam. Ronaldo, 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 Ronaldo. 2 saattir Ronaldo diyor. Hadi. Hadi. Abi vur artık. Abi kurtaracak sonra Ronaldo mu Allah Ronaldo mu kurtaracak <laughs> diye. Evet tamam abi, Portekiz işte, anladım. Evet. Ay short videosuna döndü bak yine ya. Yine Allah aşkına. Her seferinde başka bir videoya dönüyor derken bunu açalım. Bu saçma. Abi başı güzel olsun ya. Bak mesela burada bir şey var. Bu neymiş? Evet. Ben bunu izlemiştim. O öf öf öf. Kaçırıyor. Evet. Sonrasında şeyler mi geliyor? Atan attı. Anlamadım ya. Oy, vuracak vuracak vurmadı. Dibinden belki de vurdu çünkü orada şey yapmışlar abi. Uy ya, o su ne yaptı adam? Evet abi. Kaykayla geliyor sanırım. Oh, ne yaptı adam? Ay, bu ne? Oy. Abi ne yapıyor? Abi ne yaptı az önce? Bu.
Oy oy oy. Ne yapıyor bu adam? Şovlarda bu adam. <laughs> Adam ne yapıyor? Abi bunu izledik, bunu izledik. Bir öncekini izlememiştik. Bunu izledik falan işte. Gelelim. Son bu olsun arkadaşlar. Evet. Nereden nereye? Ohoho, düşerken. Düşerken. Abi yarışıyorlar. Denkler, denkler, denkler. Denkler. Birisi geçti öne sanki. Şimdi birisi tekrar geçti. Abi ne oluyor? Bu yarış denk gidiyor resmen. Şimdi o da kat. Oh! Geriden nereden geldi de geçti adamları. Abi ne yaptı o adam? Evet. Yine şovlardayız. Hadi. Hadi. Oy oy. Bu kadar hızlı tren bu sanırım. Evet. Abi çok hızlı çünkü. Nerede? Bu adam nerede? Nereye çıkmış? Bu adam nereye <laughs> çıkmış? Bütün şehir gözüküyor orada. Binalardan yüksek. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın. Görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.